Akla yaz aylarında şöyle bir soru geliyor. Yaz aylarında daha sık görülür mü? Seyahatler yapılıyor. Seyahatler sırasında hiç bilmediğimiz yerlerde bazen benzin istasyonlarında tuvaletlere girebiliyoruz. İşte biz hanımlar klozetlere oturmak durumunda kalıyoruz. Yine erkekler için de tabii söz konusu ama hani kadınlarda ihtimal daha fazla. Veya işte havuza giriyoruz, denize giriyoruz. Buralardan idrar yolu enfeksiyonu etkenlerini kapmamız daha kolay olur mu? Evet, tabii ki mümkün ama önlemek de mümkün. Şimdi tabii ki hiç bilmediğiniz bir ortamda tuvalete gireceğiniz zaman işte bir benzin istasyonu olabilir ya da herhangi bir mola verdiğiniz bir yer, bir kafeterya, yemek veya restoran tuvaleti. Buralarda eğer varsa tek kullanımlık klozet örtülerini kullanmanız tavsiye ediliyor tarafımızdan. Güvenerek kullanabilirsiniz, oturabilirsiniz klozete. Ama yoksa tabii ki bir tuvalet kağıdıyla orayı temizlemeniz mümkünse iyi olur. Ya da işte değmeden oturmaya çalışacaksınız bir şekilde. Havuzlardan bulaştırıcılık var mı? Elbette mümkün. Havuzun suyuna herhangi bir şekilde bir başka kişinin işte idrarıyla veya başka yarasından geçen mikroorganizmanın, özellikle hep söylüyorum hanımlarda kapılması ve idrar yoluna yayılması, burada enfeksiyon meydana getirme ihtimali elbette var. İşte bu yüzden de o havuzun işletmecisinin, yani o tesisin yöneticisinin mutlaka düzenli aralıklarla havuzu temizletmesi, mutlaka klorlaması ki klor biliyorsunuz çok iyi bir antiseptik dezenfektandır. Yeterli miktarda bir ölçüsü var onun, ppm ölçüsü. O ppm ölçüsüne göre denetimlerin yapılması, düzenli denetimlerin yapılması ve klor miktarının da istenen seviyede olmasını sağlamalı. Siz ne yapabilirsiniz? Siz düzenli kontrol yapıldığına inandığınız, çok da kalabalık olmayan, temizliğin yapıldığı, gözle görülür kirliliğin olmadığı havuzlara girmelisiniz. Doğrusu nedir? Doğrusu kişilerin herhangi bir havuza, küçük, büyük, kalabalık, tenha fark etmez, havuza girmeden, çünkü durgun sudur havuz, her ne kadar temizlense de bir miktar su hep durağandır. Havuza girmeden önce mutlaka duş alması gerekir kişinin. Yani o duşun altına girip ondan sonra havuza girmesi, yüzmesi, çıktıktan sonra da tekrar duş alması istenir. Aslında beklenen, ideal olan budur. Bunun yapıldığı, bu uygulamanın yapıldığı tesislere güvenle girebilirsiniz, düzenli kontrolleri de yapılıyorsa.